Merhaba, ben Berk Aslantaş.
Ben de Betül Aslantaş. Bugün size tavuk köftesi.
Tavuk köftesi yapacağız.
Ve de yanında Mantarlı pilav.
Ne? Mantarlı pilav yapacağız.
Önce tavuk köftesiyle başlıyoruz. Ben daha önceden tavuk göğsü almıştım. Onları buzluğa hazırlayıp koymuştum. Kalan tavuk göğsüm de bir parça tavuk göğsü kadarı da ince ince kıyma yapmıştım. Onu da buzluğa koymuştum. Sabah onu çıkardım, çözdürdüm. Şimdi tavuk kıymam böyle. Bunu rondodan da geçirebilirsiniz ama ben rondoya tavuk etini bulaştırmak istemiyorum. Tavuk kıymasını hazır kasaplardan temin edemiyoruz. Sadece evde yapabiliyoruz. Benim gibi bıçakla küçültebilirsiniz zırh dediğimiz veya rondodan geçirebilirsiniz. Malzeme listemizde de neler var? Berk Şef. Soğanımız var. Her köfteye mutlaka soğan rendesi oluyor.
Yumurtamız var bir de.
Yumurtamız var. Ben soğanı suyuyla beraber koyuyorum. Ekstra su eklememe gerek kalmayacak.
Anne hangi?
Çünkü ne koyuyoruz? Galeta unu koyuyoruz. Galeta unumuzu döker misin içine?
Hepsini mi?
Hepsini. Döktük. Başka ne döküyorduk içine?
Bu.
Yumurtamızı.
Hepsini mi?
Hepsini. Hop, elime geldi. Kimyon var.
Ya hepsini mi?
Kimyona evet hepsini. Ben kimyona biraz da köri ekledim. Tavuğa çok yakışıyor çünkü. Sırada ne var? Kekik.
Hepsini.
Kekik hepsini. Harikasın.
Hepsini değil mi?
Evet. Toz biberimiz var. Kırmızı biber. Hepsini. Ve tuz. Bak burada tuz.
Hepsini.
Hepsini. Ve karabiber. Berk, karabiber öğütür müsün bize? Yap yap, çok yap.
Dur.
Çok yap. Yap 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 yap. Harika.
Dur bir dakika, biraz olmadı.
Tamam, sen yap. Bütün malzemeleri güzelce yoğuruyorum. Hepsi iyice birbirine karışacak. Arzu ederseniz buna sarımsak ekleyebilirsiniz. Maydanoz, dereotu ekleyebilirsiniz. Pırasa ekleyebilirsiniz. Ben çocuklar sevmediği için köftenin içinde yeşillik hiçbir şey eklemeyeceğim. Biraz çocuklara yönelik bir yemek olacak aslında. Yeter anneciğim. Teşekkür eder mi bu kadar?
Yeter. Yeter.
Yeter, yeter. Köftemizi iyice yoğurduktan sonra dinlenmeye bırakacağız. Baharatlarla iyice özdeşleşmesini istiyoruz. Ayrıca soğan suyu ve soğan da onu etimizi daha da yumuşatacak. Biz de bu arada mantarlı pilavımızı yapacağız. Mantarlı pilav demlenirken de köftelerimizi kızartacağız.
Merhaba, ben Berk Aslantaş.
Onu söylemiştik aşkım ya.
Hadi yapalım.
Hadi yapalım. Şimdi havuçlu mantarlı pilavımızı yapacağız. Malzemelerimizde havucumuz var.
Mantar tabii ki. Tamam. Domates püremiz var. Pirincimiz var. Pirincimizi önceden ıslattım. Üstündeki nişastası gidene kadar da çok güzel yıkadım.
Pilav. İstediği pilav.
Tereyağımız var. Önce tereyağla başlıyoruz. Her zaman tencere yemeklerinde öncelik vardır. Öncelik neyindir? Her zaman en zor pişendedir öncelik.
Oo.
Havuçları döküyoruz.
Hepsini değil mi?
Hepsini. Havuçları rende de yapabilirsiniz. Havuçlarımız yumuşadı. Şimdi içine ne koyuyoruz? Mantarlı pilava ne koyuyoruz Berk?
He. Mantarlı.
Mantar.
Hepsini mi?
Hepsini.
Oh ya.
Normal zamanda olsaydı mantarların saplarını atardım ayıklarken. Ama bugün mantarların saplarını da kullandım. Mantarları soydum.
Anne bütün herkes yemek videosunu yapıyor.
Evet.
Dostum deme videoda.
Mantarlarımızı kavurduk. Mantarlarımızın suyu çekti. Zaten çok fazla suyunu da salmadı. Suyunu çektikten sonra şimdi artık domates rendesini dahil edebiliriz.
Hepsini değil mi?
Hepsini. Çok fazla domates kullanmıyoruz. Kırmızı bir pilav olmayacak. Sadece lezzet vermesi için. Burada domatesi çıkartabilirsiniz de. Ama lezzet veriyor. Gerçekten bir tane domatesin rendesi biraz fark ediyor. Şimdi domates rendesini biraz daha ısındıktan sonra, tencere ortak ısıya geldikten sonra baharatlarını da ekleyeceğim. Bu karışımdan sonra artık pilava geçeceğim için, daha sonra suyunu vereceğim için bütün yemeğin, pilavın baharatları ana harçta olacak.
Like atmayı unutmayın. Like, like, la la la, like. Anne.
Berk.
<laughs>
<laughs> Şimdi karabiber yapalım mı anneciğim beraber? Ben de yapayım mı? Sen yoruldun çünkü karabiber çok yaptı oğlum, yoruldu.
Oo.
Oo, tuz da döker misin?
Dökelim hepsini.
Hepsini.
Bütün hepsini he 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 hepsi.
Teşekkürler. Şimdi domates rendesi yavaş yavaş suyunu çekmeye başladı. Suyunu çektikten sonra pirincini ekleyeceğim. Bu aşamada pilavıma İşte kereviz sapı, kereviz yaprağı, maydanoz, dereotu. Sevdiğim bir tat varsa ekleyebilirim. Bu pilava kaju ve üzüm, kuş üzümü çok yakışıyor. Hatta normal üzüm bile kullanabilirsiniz. Kokusuna bakarak piştiğini anlıyorum. Domatesler de artık çekti. Mantarların da çok güzel kokusu gelmeye başladı. Artık pirincimizi ekleyebiliriz. Bu aşamada isterseniz pirinci ayrıca kavurup ekleyebilirsiniz. Daha diri diri pirinç olmasını istiyorsanız pilavınızda. Ama buna hiç gerek yok. Hem fazla yağ da almamış olur böylelikle pilavınız. Ben hepsini birlikte karıştırıyorum. Suyumu da kaynattım. Biraz şöyle pirinçlerimi ısıttıktan sonra sıcak suyu da ekleyeceğim. Pirinçleri harçla beraber kavurduktan sonra şimdi suyunu ekliyorum. Herhangi bir ölçü kullanmadım. Şu kadar pirince bu kadar su diye. Ölçüyle de pilav yapmıyorum. Göz kararı yapıyorum. Çünkü her pilavın pişme derecesi, yumuşaklığı farklı oluyor. Bazı pirinçler daha fazla su istiyor. Bazı pirinçler daha az suyla pişebiliyor ve bunu önceden ıslatma yöntemi de etkili oluyor. Ben önceden ıslattığım için, suda beklettiğim için nişastasını saldı. Pirinçlerim büyüdü. Daha çabuk pişecek ve daha az suya ihtiyacı olacak. Sadece üzerini geçene kadar biraz su ekliyorum. Diğer sebzelerim de pişti ve içinde su çeken bir sebzem de yok şu anda. Bütün hepsini böyle üstünü düzeltiyorum. Ocağımın altını bu arada kısıyorum. Kısık bir seviyeye getirdim. Kapağını kapatıyorum. Sadece 2-3 dakika bu şekilde altı açık duracak. Sonra altını kapatacağım. Evet. Şimdi mantarlı pilavımız demleniyor. Bu arada tavamızın altını yaktım. İyice kızdırdım. Ben böyle bir döküm tava kullanıyorum. Döküm tavada altını çok fazla açmadım. Hafif kıstım. Ağır ateşte hafif yağda pişirmek istiyorum. Arzu ederseniz derin yağda una bulayıp kızartabilirsiniz bu köfteleri veya fırına da atabilirsiniz. Tabii ben fırında pişireceğim zaman içine biraz da zeytinyağı ekliyorum yoğururken. Şimdi biraz zeytinyağımızdan dökelim. Çocukların da yiyeceği için ben çocuklarınkini biraz şekilli yapmak istiyorum. O yüzden şöyle bir kalıbım var. Kalıpta şöyle adam şekli vereceğim. Öyle pişireceğim. Şöyle şekli veriyorum. Verdim. Şimdi tavama koyuyorum. Koydum. Şimdi sıra ikinci köftede. Fazla da kalın yapmak istemiyorum köfteleri çabuk pişmesi için. O zaman fazla kalın olursa dışı yanar, içi pişmez.
İkinciyi de yaptım. Onu da koyuyorum. Nasıl Berk? Güzel mi? Yiyecek misin?
Dur. Normal köfte mi?
Normal köfte.
Evet, yiyeceğim.
Normal.
Normal köftesi yerim.
Normal. Bunu sebzeli de yapabiliriz. Nohutlu da yapabiliriz. Mercimekli yapabiliriz. Balıklı yapabiliriz. Ne kullanmak istiyorsanız, çocuğunuza neyi yedirmek istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Çok güzel kokmuyor mu?
Köftenin bir yarısı kokuyor.
Köftenin bir yarısı ne demek?
Evet.
Evet, şimdi bunları pişireceğiz. Bugünkü yemeğimiz tavuk köftesi ve mantarlı pilavımız. Yememiz için artık hazır. Yanına ben bir de kereviz salatası yaptım. Çiğden kereviz ve havucu rendeleyip içine biraz ceviz karıştırıp yoğurtla beraber böyle kuplarda servis ediyorum yanında. Çocuklar buna çok bayılıyorlar. Umarım siz de seversiniz. Sağlıcakla kalın, evde kalın.